Aşağıda birinci T B M M'ye karşı çıkan ayaklanmaların bazıları verilmiştir. Yukarıdaki tabloya bakılarak yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde ayaklanmalar çıktı. Evet. Farklı farklı iller, farklı farklı isimler söz konusu. Bazı Kuvayi Milliyecilerin esas vazifelerinden uzaklaştığı, evet ki Demirci Mehmet Efe, Çerkez Ethem ayaklanması gibi. İsyanların sert bir şekilde bastırıldığı, sadece isyanlar verilmiş, nasıl bastırıldığı, ne gibi tedbirler alındığı söylenmiyor. O yüzden bir ve ikinin olduğu C seçeneği sorumuzun cevabı olacaktır. Birinci T B M M'nin alanlarından hangilerinde ayaklanmalara karşı önlemler aldığı söylenilebilir? Hukuki olarak ve askeri olarak aldığını söyleyebiliriz. Dini olarak da fetvalar yayınlatacaktır Rıfat Börekçi'ye. Hukuki olarak e, aldığı karar hıyanet vataniye kanunudur. Askeri olarak da yine e, askeri anlamda isyancılara karşı askeri operasyonlar düzenleyip bastırmıştır. Bu dolayısıyla iki, üç ve birin olduğu E seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Sevr Antlaşması'na göre Türk Devleti'nin ekonomisi İngiliz, Fransız, İtalya ve Osmanlı'dan oluşan bir komisyon tarafından yönetilecek. Osmanlı üyeleri komisyonda sadece danışmanlık yapabilecektir. Buna göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti'nin siyasi bağımsızlığı zedelediği, evet, kendi topraklarımızda artık e, kendi hükümlerimizi veremeyeceğiz. İtilaf devletlerinin Osmanlı maliyesini kontrol altına almak istediği, evet, bu anlamda Osmanlı ekonomisini e, denetim altına almak istediği, Türk ekonomisinin geliştirilmek istendiği, hayır, bu söylenilemez, ulaşılamaz olarak üçü elediğimizde bir ve ikinin olduğu D seçeneği ulaşılabilir olarak karşımıza çıkıyor. Milli mücadelenin giderek gelişmeye başlaması üzerine bin dokuz yüz on dokuz yılının sonlarında başlayan ayaklanmalar T B M M'nin açılmasıyla yoğunlaşmıştır. Buna göre birinci T B M M'ye karşı çıkan ayaklanmalar çıkmasında aşağıdakilerden hangisinin etki-, etkisinden söz edilemez? Azınlıkların bağımsız devlet kurmak istemeleri etkili olur. Bazı Kuvayi Milliye birliklerinin disiplinsiz hareket etmeleri, düzenli orduya katılmak istememeleri etkili olur. İstanbul hükümetinin Anadolu halkı üzerinde etkinliğini kaybetmek istememesi, T B M M'nin otoritesini sarsmaya yönelik faaliyetleri etkili olur. İtilaf devletlerinin boğazlarda denetim kurmak istemesi, e, bu anlamda etkili olur. T B M M'nin Musul üzerinde hak iddia etmesi etkili olmaz ki, e, yani etkisinden söz edilemez. E, burada bu kötü bir şey değil, iyi bir şeydir. T B M M'nin, e, misak-ı milli üzerinde, e, varlığını devam ettirdiği, misak-ı milli düşüncesi üzerine hareket ettiğinin göstergesi oluyor. O yüzden E seçeneği sorumuzun cevabı olacaktır.
T B M M'nin ayaklanmalara karşı aldığı aşağıdaki önlemlerden hangisi daha çok milli mücadeleye psikolojik destek sağlama amacına yöneliktir? Psikolojik dediği zaman gözle görülen değil, e, sözle e, alınan bir durumdur. Hıyanet-i Vataniye Kanunu kanundur, hukukla alınan. Kararları hızlı uygulama ve suçlu görülenlerin temyiz hakkı tanınmayan istiklal mahkemeleri yine kanunen. Anadolu, e, Ankara Müftüsü başkanlığındaki bir heyetin milli mücadelenin dine karşı bir eylem olmadığı yönündeki fetva yayınlaması bu psikolojik olaraktır. Halkı ne yapıyorsunuz? Mental anlamda kötü bir şey olmadığına inandırmış oluyorsunuz. Düzenli orduya geçiş çalışmalarının hızlanması bu askeri anlamda yapılan bir düzenlemedir. Anadolu Ajansı ve Hakimiyet-i Milli Gazetesi aracılığıyla bu da elle tutulur, gözle görülür bir argüman olarak e, kamuoyu oluşturma anlamında nitelendirilir. E, dolayısıyla burada var olan, söylenilen anlamında daha çok milli mücadelenin psikolojik olarak safhası dediği zaman e, insanların hassas olduğu din konusu üzerinde C seçeneği ile yapılan düzenleme sorumuzun cevabı oluyor. Birinci T B M M'nin faaliyetlerinden hangileri isyanların bastırılmasında etkili olmuştur? Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarılması evet. İstiklal mahkemelerinin kurulması evet. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu çıkarılması hayır. Bu bin dokuz yüz yirmi bir yılında birinci İnönü Zaferi'nden sonra yürürlüğe giren ilk anayasamızın ismidir Türkiye Cumhuriyeti olarak. Bu sebepten üçe elediğimizde bir ve ikinin olduğu C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. T B M M'nin açılmasının ardından Fransızların kışkırtmasıyla Urfa civarında Milli Aşireti, Çukurova'da ise Ermeni ayaklanmaları başlamıştır. Bu bilgiler Fransa'nın amaçlarından hangileri doğrultusunda hareket ettiğini kanıtlar niteliktedir. T B M M'nin otoritesini zayıflatmaya evet. Stratejik noktaları ele geçirme anlamında evet ki Çukurova aynı zamanda Urfa'da çıkıyor isyanlar. İşgalleri yaygınlaştırma evet. Karışıklık çıkarsa Mondros'un kendilerine vermiş olduğu herhangi bir yeri işgal, yani kendilerini tehdit eden herhangi bir yerde e, orayı işgal etme hakkını kullanmak isteyecektir. Bu dolay-, bundan dolayı bir, iki, üçün olduğu E seçeneği sorumuzun cevabı olarak karşımıza çıkıyor. Aşağıdakilerden hangisi T B M M'nin aynı zamanda yargı gücünün de elinde bulundurduğunun göstergesidir? Yargı gücü dediği için meclis başkanının hükümet başkanı gibi olması hayır. Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarılması bu bir yasadır. Hayır. Mebusan Meclisi'nin kapatılması sonucu ortaya çıkan boşluğun doldurulması bu da siyasi bir olarak düşünülebilir. Seçimlerin iki yılda bir yapılmasının kararlaştırılması demokratik Anlayışa yakındır. İstiklal mahkemelerinin kurulması ki yargı gücü mahkeme ne demektir? Yargılama demektir. Dolayısıyla E seçeneği burada göstergesi olarak sorumuzun karşımıza çıkıyor. Sevr Antlaşması'ndaki hükümlerine dayanarak İtilaf Devletleri'nin durumlarından hangilerini amaçladığı söylenilebilir? Osmanlı ordusunu elli bin yedi yüz kişilik olacak, mecburi askerlik kaldırılacak, deniz gücü sınırlı olacak, donanma on üç gemiyi geçmeyecek. Evet, Osmanlı Devleti'ni savunmasız hale getirmek kesinlikle askeri bir düzen bırakmayarak işgallere karşı direnişi engelleme. Evet, asker olmadığı zaman bu anlamda işgallere nasıl direneceğiz? Kalıcı barışı sağlama, böyle bir düşüncesi zaten hiçbir zaman olmamıştır. Bu sebepten üçe elediğimizde bir ve ikinin olduğu C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. T B M M'nin yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz yirmide T B M M'ye karşı ayaklanmalar, T B M M'nin varlığına karşı çıkanlar hain ilan edilecekler ve ge-, gerektiğinde bu kişiler ölüm cezasına çarptırılacaktır. Hükmünü taşıyan Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarılmış. Bu kanunun uygulanmasında da üyeleri meclis içerisinde seçilen milletvekillerinden oluşan İstiklal Mahkemeleri yetkileri, e, yetkili kılınmıştır. Bu kanun T B M M'nin özelliklerinden hangilerini kanıt olarak gösterilebilir? Kurucu meclis olmasına burada kanıt olarak gösterilemez. Demokratik olma anlamında kanıt olarak gösterilemez. Demokratik dediğimiz halkı yönetime katma anlamında ki, e, burada verilen husus itibariyle, bu kanunla itibariyle güçler birliği ilkesi benimsenmiştir. Evet, yasama, yürütme, yargı tek elde toplanmış. Yani Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarılmış. Bu kanun yürürlüğe koyulmuş ve İstiklal Mahkemeleriyle birlikte, e, meclis yargı yetkisini de kullanmış oluyor. bir ve ikiyi elediğimizde yalnız üç C seçeneği sorumuzun cevabı olacaktır. T B M M'nin açıldıktan sonra otoritesini güçlendirmek için bazı çalışmalar yapmıştır. Bu çalışmalar arasında gelişmelerden hangilerinin var olduğu söylenilebilir? Milli cemiyetlerin birleştirilmesi, evet, e, otoritesini güçlendirmek için yapılan çalışmalar arasında gösterilemez. Çünkü Sivas Kongresi'nde yapılıyor bu olay, yani T B M M açılmadan önce. Vatana ihanet edenler için yasa çıkarılması, evet, otoriteyi arttırmaya yönelik, ihanet edersen yargılanırsın diyor. Yasama ve yürütme yetkilerini tek elde toplaması, yani yine otoritesini arttırıyor. Yasayı yapıyor ve hemen uygulamaya koyuyor. Bu anlamda hızlı karar alma anlamında da değerlendirilebilir. Bu sebepten dolayı biri elediğimizde iki ve üçün olduğu D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte açılan T B M M'nin öncelikle aşağıdaki amaçlardan hangisini gerçekleştirmek için mücadele etmiştir? Buradaki yirmi üç, e, bin dokuz yüz yirmi olacaktı. sıfır, e, üç ile sıfırın yeri karışmış. Onu söyleyelim. E, burada ulusal bağımsızlığı sağlama öncelikle hedefi tabii ki de milli bağımsızlığı, ulusun bağımsızlığını sağlama, eğitimi, saltanatı kaldırma, laik yönetim anlayışı, sosyal devlet anlayışı, bunlar bağımsızlığı sağladıktan sonra düşünülecek konulardır. Bu sebepten dolayı öncelikle dediği için A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olarak karşımıza çıkıyor.